Alzheimer ve demans son dönemin en tehlikeli hastalıkları arasında bulunuyor. Bazı alışkanlıklar doğrudan beyin üzerinde olumsuz etkilere yol açarak Alzheimer veya demans hastalıklarına yol açabiliyor. Doğadaki Sağlık ekibi, Alzheimer ve demans hastası olmamak için terk edilmesi gereken alışkanlıkları araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Alzheimer veya demans hastası olan bir tanıdığınız varsa, bu hastalığın aile bireyleri üzerinde nasıl olumsuz etkiler bıraktığını çok iyi bilirsiniz. Bu hastaların ne yazık ki büyük bir bölümü ilerleyen dönemde çok zor duruma düşmektedir. Aile bireyleri ise bu süreçten çok olumsuz anlamda etkilenmektedir. Bu hastalıkların kesin bir tedavisi maalesef yok. Ancak uzmanlar Alzheimer ve demans hastası olmamak için bazı alışkanlıkların terk edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Şimdi gelin Alzheimer ve demans hastası olmamak için terk edilmesi gereken alışkanlıkların hangileri olduğuna birlikte bakalım. 1. Sigarayı bırakın. Sigara içmek vücudunuzun çeşitli bölgelerine zarar verir ve beyin de bunlardan biridir. Sigara içenlerin içmeyenlere oranla Alzheimer'a yakalanma riski %45 daha fazladır. 2. Daha fazla B12 vitamini alın. B vitamini sizi demanstan korur. Finlandiya'da yapılan bir araştırma, B12 vitamininin ne kadar çok alınırsa Alzheimer'a yakalanma riskinin o kadar düştüğünü göstermiştir. 3. Daha aktif olun. Düzenli olarak spor yapın. Hem kalbiniz düzenli atacaktır hem de kan dolaşımınız sağlıklı bir şekilde gerçekleşecektir. 4. Daha fazla D vitamini alın. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırma, D vitamini eksikliğinin Alzheimer'a yakalanma riskini %125 arttırdığını ortaya koymuştur. Bu yüzden mümkün olduğunca çok D vitamini almaya çalışın. 5. Kahve için. Çoğu kişi bilmese de kahve beynimizi korumaktadır. Bu yüzden Alzheimer ve demans hastalığına yakalanmak istemiyorsanız düzenli bir şekilde fakat abartmadan kahve içiniz. 6. Başınızı koruyun. Başınızı çok sert bir yere çarparsanız Alzheimer ve demansa yakalanma riskiniz artmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmada travmatik beyin yaralanmalarının Alzheimer'a neden olduğunu ortaya koymuştur. 7. Alkol kullanmayın. Alkol tüketimi Alzheimer ve demans riskini arttırmaktadır. Bu yüzden eğer kullanıyorsanız alkolü hayatınızdan tamamen çıkarın. Bu şekilde Alzheimer ve demans hastalığına yakalanma riskinizi azaltmış olursunuz. 8. Beyin egzersizleri yapın. Beyninize tıpkı kaslarınıza davrandığınız gibi davranmalısınız. Yani beyin kaslarınızı geliştirmelisiniz. Bunun için beyninizi sürekli çalışır vaziyette tutmak için bulmaca çözmek gibi çeşitli hobiler edinebilirsiniz. Bu şekilde çalışmak sizi Alzheimer ve demans riskinden uzak tutacaktır. 9. Stresten uzak durun. Araştırmalar stresle Alzheimer ve demans arasında bir bağlantı olduğunu göstermiştir. Alzheimer ve demansa yakalanmamak için Mümkünse stresten uzak durun, düzenli uyku uyumaya dikkat edin. Alzheimer ve demans hastası olmamak için terk edilmesi gereken bazı alışkanlıkları bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.